Kudret Hanım, bir bey geldi, komisermiş, Sedat adında.
E, tabii buyursun.
Tamam.
Merhaba Kudret Hanım.
Hayırdır komiserim?
Bir durum mu var?
Yok, bir şey yok. Konuşacağız sadece Hakan Bey.
Ayşe, sen biraz içeride beklersin değil mi?
Ee, Sevgi. Ayşe Hanım'ı müsait bir yere al. Buyurun.
Buyurun.
Tuvalet nerede acaba?
Bu tarafta.
Hah, teşekkürler.
Mesele hala çözülemediği için sizi rahatsız etmek zorunda kaldık ama yapacak bir şey yok. İlay Hanım'ın tüm çevresine aynı soruları sorduk. Size de sormamız lazım.
Biz o hanımın çevresi değiliz çok şükür.
Patlama günü yedi Şubat. Neredeydiniz hatırlıyor musunuz?
Ne bileyim ben. Yani o gün bir yemek varsa, davet varsa oraya gitmişimdir. Yoksa <laughs> evinde oturan bir kadınım ben.
Hakan Bey, çıkmayın lütfen. Size de sorularım olacak.
Misafiri yalnız bıraktık, ayıp olacak. Sen anneme sora dur, ben geliyorum. Ayşe? Ayşe?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Ya niye sessiz sessiz geliyorsunuz? Şeyi düzelttim. Simetri hastalığı var bende, bilmiyor musunuz? Yamuk duruyor. Nasıl oturuyorsunuz böyle yamukken zaten? Çok korktum. Ne oldu?
Hakan Bey, Sedat Bey sizi çağırıyor.
Televizyon odası alt katta, orada bekle. Burada sıkılırsın.
Tamam.
Ya ben sana cevap veriyorum, sen inanmıyorsun. Ne yapayım? Evdeydim diyorum.
Tamam tamam anne, çözeriz. Sen Gürkan abi ara en iyisi. Neredeydi şimdi? Hangi şubede?
Aa, evet, doğru diyorsun. Onu bir arayayım da <laughs> bu işe bir el atsın.
Bana ne soracaktınız amirim?
Yok ya. Ben daha sonra rahatsız edeyim sizi. Çok vaktinizi aldım. Başka zaman yine uğrarım. Görüşmek üzere.
Bekleriz amirim.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Kesin o işi, kesin. Bizim de elimiz armut toplamasın. Sen şu kızı hemen gönder, bizim işlerimiz var.
Ha? Biz de tam senin kulaklarını çınlatıyorduk.
Senin ne işin var burada kız? Müstakbel kayınvaliden erken mi bıraktı?
Hmm, seni de gördük amirim. Kudret Hanım, acaba olay gecesi neredeydiniz? Yahu abicim, iki cümle kurabildin sadece. Beş dakika oyalayamadın Hakan'ı. Ben yakalanıyordum ha. Haberin var mı?
Yakalanmamışsın işte, geldin.
Sağ ol. Kudret'in başı tuttu. Ben de oradan yuttum.
İyi bari. Bu Kudret var ya, o Kudret'in yanına öyle kolay kolay yaklaşılmaz ha. Hani belgesellerde aslanları sakinleştiren iğneler var ya. Uyuşturucu iğne, ondan atıp yaklaşmak lazım. Sen olsan kafayı yerdin Caner.
Yok yok, ben almayayım abi.
Hani biz bu İlay'a paranoyak muamelesi yapıyoruz ya.
Hı.
E Kudret'i gördün. Hakikaten o kundaklamış olmasın?